Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Gözlerim uykuyla barıştı sanma.
Şimdi hepimizin hayalleri denize karşı küçük bir kasabada yaşamak. Yanına seni anlayan bir insanı alıp her şeyi geride bırakıp bir karavan, bir sırt çantası ne güzel olurdu değil mi?
Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun.
Peki neden böyle oldu şimdi? Çünkü büyüdük. İnsanların görüldüğü kadar iyi olmadığını anladık.
Kadar zulmetsen
Hayatımızda çok insan olsa da seni anlayabilen az insan olduğunu anladık.
kana kana, ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana, seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır.
Hep insan kalan, aklını, vicdanını kiraya vermeyen, efendi insan görünümünde değil, gerçek insan sıfatıyla yaşamış, gönüllerde ölümsüzleşen değerli bir insan olarak yaşayıp değerli bir insan olarak ölmek. Maalesef ki mümkün mü? Bilemiyorum. İnsana özgü bir yeteneksizliktir yaşam. Yoksa hangi balık boğmuş kendini? Hangi kuş atlamış camdan? Dengeleri bozan hep insandır, insan.
Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman dolacak Verdiğin süre. Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman dolacak verdiğin süre? Gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir gün sayılır. Gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bir gün sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Sensiz cennet bile.